Merhaba, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı ikinci dönem ikinci yazılı onuncu sınıf coğrafya soru örnekleri çözümleri. Birinci soru, ana ekonomik faaliyet türleri birincil, ikincil, üçüncül, dördüncül ve beşincil ekonomik faaliyetler şeklinde sınıflandırılmaktadır. Bu sınıflandırmaya göre ekonomik faaliyet türlerini iş kolu veya meslek örnekleri vererek açıklayınız. Birincil ekonomik faaliyetler doğrudan doğal ortama bağlı olarak sürdürülen ham madde elde edilmesini sağlayan faaliyetlerdir. Bu faaliyetlerin içerisinde hayvancılık, tarım, madencilik, ormancılık iş kolları olarak karşımıza çıkmaktadır. İkincil ekonomik faaliyetler ise birincil ekonomik faaliyetlerden elde edilen bazı ham maddelerin işlenerek kullanılabilecek hale getirildiği faaliyetlerdir. Sanayi, inşaat ve enerji üretimi bu faaliyet türündeki iş kollarıdır. Üçüncül ekonomik faaliyetler, bu faaliyetler ise hizmet sunumu işlemlerini kapsamaktadır. Öğretmen, polis, asker, savcı, avukat, doktor, hemşire, satış elemanı ve banka çalışanları bu faaliyet türündeki meslek gruplarıdır. Dördüncül ekonomik faaliyetler, bilgi toplama, işleme, araştırma geliştirme dördüncül ekonomik faaliyetler içerisinde değerlendirilir. Donanım, yazılım, ağ işletmenliği gibi bilişim faaliyetleriyle grafik tasarım, reklam yayıncılığı bu sektörde yer almaktadır. Beşincil ekonomik faaliyetler, karar verme ve kontrol etme faaliyetleri olarak değerlendirilir. Büyük şirket yöneticilerini ve ülke yönetimindeki etkili kişileri kapsar. İkinci soru. Aşağıdaki harita üzerinde bazı su yolları numaralandırılarak gösterilmiştir. Harita üzerinde numaralandırılan su yollarının isimlerini yazarak bu su yollarının bölgesel ve küresel etkilerini açıklayınız. Bir numara Panama Kanalı, iki Cebeli Tarık Boğazı, üç Süveyş Kanalı, dört Babülmendep Boğazı, beş Hürmüz Boğazı, altı Malakka Boğazı. Bir numaralı su yolu yani Panama Kanalı'nın en önemli özelliği Atlas Okyanusu'yla Büyük Okyanus'u birbirine bağlar. Bu sayede Atlas'la Büyük Okyanus arasındaki deniz yolu ulaşımını kısaltmaktadır. Bu da küresel anlamda öneminin yüksek olmasını sağlamıştır. iki numaralı su yolu Cebeli Tarık Boğazı. Cebeli Tarık Boğazı Akdeniz'i açık bir deniz olan Atlas Okyanusu'na bağlar. Bu sebeple tarih boyunca Cebeli Tarık Boğazı sürekli önemini korumuştur. üç numara Süveyş Kanalı. Süveyş Kanalı Mısır ülkesinin sınırları içerisinde yer alır ve Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla Akdeniz'den Kızıldeniz'e ve Hint Okyanus'a deniz yolu ulaşımı sağlanmıştır. Bu da bu kanalın öneminin artmasına neden olmuştur. dört numara Babül Mendeb. Babül Mendeb Kızıldeniz'i, Aden Körfezi ve Hint Okyanusu'na bağlar. beş numara Basra Körfezi. Basra Körfezi'nin en önemli özelliği ise bu bölgedeki petrol zengini ülkelerin petrol kaynaklarının dışarıya gönderilmesini sağlayan, çıkışını sağlayan önemli bir boğazdır. altı numara Malaka Boğazı. Bu da Çin ve Japonya gibi önemli ülkelerden gelen gemilerin yine bu boğazdan geçerek başka ülkelere geçişini sağlayan önemli bir su yoludur.